Ne Kadar Ekmek O Kadar Köftenin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir sandviç hazırlayacağız. Etli bir sandviç yapacağız hep beraber. Sandviçimizde bugün et olarak roast beef kullanmak istiyorum. Roast beef adı üstünde dananın bonfile kısmından hazırlanıyor. İstenerek hazırlandığı için çok hoş bir kokusu oluyor. Etrafındaki baharatlar sayesinde de lezzet biraz daha artıyor. Ve bana sorarsanız komple et kullanıldığı için, yani içerisinde başka herhangi malzeme olmadığı için şarküterilerin arasında en sağlıklarından biri diyebilirim. Roast beef'imiz tabii ki kendi başına da çok lezzetli ama biz onu bugün biraz kuru domates sos ve peynirle iyice şenlendireceğiz. Ekmek olarak ciabatta ekmeği tercih ettim. Bu ekmeğin biraz daha dış kısmı, yani sert kısmı daha yoğun. İçerisinde çok fazla yumuşak dokudan yok. Bu yüzden de bence çok konsantre bir sandviç keyfi vaat ediyor. Kuru domates sosumuz ister yazın isterseniz kışın kullanabileceğiniz bir malzeme. Domates de kullanabilirsiniz tabii ki ama bence kuru domates sos bu haliyle hem içerisine eklenen baharatlarla iyice zenginleşmiş oluyor, hem de domatesler taze haliyle değil kuru haliyle kullanıldığı için çok daha konsantre, çok daha keyifli bir hale geliyorlar. İlk olarak kuru domates sosumla ekmeğimi güzelce lezzetlendiriyorum.
Biraz da üstüne ekleyeceğim. Çok fazla eklememe gerek yok. Zaten aşağıya da epeyce ekledim. Peynir olarak dilediğiniz dilimlenmiş peyniri kullanabilirsiniz. Ama ben bugün biraz daha karakterli bir peynir kullanıyorum. Gouda olabilir, dilimlenmiş bir eski kaşar olabilir. Yani burada bir dil peynirindense biraz daha böyle karakterli, güçlü lezzeti olan, biraz daha da tuzlu bir peynir çok yakışacak sandviçimize. Ve son olarak başrol oyuncusu rozbifler giriyor. Rozbifle hazırladığımız kuru domates sosla da iyice lezzetlendirdiğim sandviçimiz hazır. Tabii ki siz yine rozbif kullanarak farklı alternatifler de üretebilirsiniz. Bugün etli çok güzel bir sandviç hazırladık. Gördüğünüz gibi çok fazla hazırlık ve pişirme aşaması olmadan hızlıca sandviçimizi bir araya getirdik. Aynı hızla da tüketeceğimizden adım gibi eminim. Ne kadar ekmek, o kadar köfte, bugünlük bu kadar. Yeni bir bölümde, yeni bir sandviçte görüşmek üzere. Hoşça kalın.